Endişe etme.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Vestel televizyon nasıl oyun açılır size onu göstereceğim.
Evet, o herifin korkunç ve salak. Gerçek yüzü de çok tatlı olduğunu sanmıyorum. Çok benzer olmayan organizasyonlarda Tom Hanks'in kimsenin iş hem de hiç.
Ee, şimdi ilk öncelikle şu şekilde bu kumandanız varsa böyle mor şeye basıyorsunuz.
Ben sadece işimi yapıyorum dedi.
Ve böyle bir yere getiriyor sizi arkadaşlar.
Tutkulu olanlar koşturuyorlar, birbirlerine silah çekiyorlar.
Ve e, aşağı iniyorsunuz.
Bu çok uygunsuz.
Şuna gireceğiz, şuna. Bakın şu anda Netflix'te hemen aşağı bir sola. Heh. Şu anda ortaya bastık mı zaten açılabiliyorsunuz. Şunu açıyorsunuz işte. Şunu.
Kendini benim gibi mi sanıyorsun? Benden iyi olduğunu mu sanıyorsun?
Web App Store diye bir şey.
Benim gibi.
Evet, bastık şimdi. Açılıyor burada gördüğünüz gibi. Yani siz ilk defa giriyorsanız e, size böyle yazılar çıkacaktır karşınıza. Şu şekilde buraya basarak en alta inip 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 e, orada tamam tuşu var. Oraya basacaksınız ve sizi buraya atacaktır otomatik. Ama tamam tuşu yoksa siz de e, oka basarsınız. Yani tamam tuşu yoksa direkt aşağı inmeye gerek yok. Direkt oka basıp sizi buraya ışınlar zaten. E, sonra buradan oyunlara giriyoruz. Bir dakika, hemen ben gireyim. Şimdi ha, oyunlardayım şu anda. Ve bütün oyunlar burada. Zeka oyunu, golf, zeka oyunu. Bu da zeka oyunu gibi bir şey. Bunu bilmiyorum ama mesela sizlerle beraber şu oyuna gireceğim. Bunu bilmiyorum çünkü. Bu oyunu. Sonra buradan aç aç diyorsunuz. Açılıyor böyle. Evet. Bu ne biçim oyun ya? Neyse. Hmm. Şu About'a tıklamaya karar verdim. Evet. Hmm. Close. Hı, hı, tamam. Ne? Bu ne? Bu ne? Bir. Bir bu, bir bu. E, bu ne? Heh. Bu ne biçim oyun? Ne biçim bir şey? Tövbe tövbe ya. Ben bu oyundan hiçbir şey anlamadım. Şu oyundan. Neyse hemen. Çıkacağım bu oyundan. Çünkü hiç beğenmedim. Bağcıka basarak çıkabiliyorsunuz böyle. O oyundan çıktık şimdi. Buradan geri diyoruz. Hemen. Ve çıktık gördüğünüz gibi. Size bir oyun, sizinle beraber bir oyun oynamak istiyorum. Hemen. Hangi oyunu oynasam? Ben oyun seçip geliyorum arkadaşlar. Evet, bir oyun buldum şöyle.
Böyle bir şey işte. Neyse, açalım hemen. Açıyoruz bu şekilde. Start game. Start game'e tıklayacağız tabii ki de biz. Ve başlıyoruz. Bu ne? Ha tamam, bir dakika. İşte böyle pat diye koyuyoruz. Tamam, bu iyiymiş ya. Tamam. Neyse, hadi görüşürüz. Bay bay.